Thomas Shelby, Behzat Ç. ve Clint Eastwood. Bu üç karakterin de ortak özelliği nedir sizce? Şöyle bir düşününce akla ilk başta karizmatik olmaları geliyor. Gerek duruşlarıyla olsun, gerekse kendilerine has konuşma tarzlarıyla olsun.
Ulan yalan söyleme, ağzını yüzünü.
Her biri birbirinden karizmatik 3 tane karakter var elimizde. Kendilerine has özellikleri olduğu kadar ortak olarak kullandıkları semboller de var. Bunlardan hem bugünkü videomuzun konusu olan hem de en çok göze batan hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sigara hakkında konuşmak istiyorum.
Anymore.
Sigaranın kendisini anlatmaya pek de gerek yok gerçi. Ne kadar zararlı ve aynı zamanda bağımlılık yapıcı bir madde olduğunu 5 yaşındaki çocuklar bile biliyor günümüzde. Hatta satın aldığımız paketlerin üzerinde bile yazıyor. Yine de tüm bu uyarılara rağmen sigara içmenin tırnak içerisinde havalı bir yönünün olduğu da çok bariz. Bir filmde ya da dizide ana karakterin ağzında sigarasıyla düşünceli ifadelerle durması ilginç bir estetik katıyor o sahneye. Karakterin içerisinde birikmiş melankoli sanki o dumanla birlikte gün yüzüne çıkıyormuş gibi. Evet, olayı fazla romantize ederek anlattığımın farkındayım ama sigara gibi insanı zehirleyen bir maddenin bu kadar havalı gözükmesini sağlamak için olayları biraz romantize etmeniz gerekiyor. Tıpkı sigara şirketlerinin kötü şöhretli ürünlerini satabilmek için sigarayı romantize etmesi gibi. Evet, sigaranın bize havalı gözükmesi tesadüf değil. Bu algının yaratılmasında sigara şirketlerinin pazarlama stratejileri var. Bu pazarlama stratejileri doktorlara sahte makaleler yazdırarak ve sigara reklamlarında oynatarak sigarayı sağlık için yararlı bir ürün gibi göstermekten tutun da kadınların da sigara içebilmesi için feminist hareketler düzenlemeye kadar uzanıyor.
Would you recommend Marlboro to your friends? I already have.
Günümüzden bakınca sigaranın sağlıklı olduğunu düşünmek delice geliyor, değil mi? Ancak 1940'lar ile 1950'ler arasında yaşamış bir insan olsaydınız, televizyonlarda sigaranın stresi azalttığını, kilo vermeye yardımcı olduğunu, ses tellerine hatta astıma bile iyi geldiğini söyleyen reklamlarla karşılaşırdınız. Peki tamam, diyelim ki bu kampanyalar sayesinde sigarayı sağlıklı göstermeyi başardılar ve satışlarını arttırdılar. Ancak bu algı zamanla yıkıldı ve insanlar sigaranın zararlarını fark etti. Şimdi satışlar düşmeye başlayacak ve insanlar kendilerine zarar veren bir şeye para vermek istemeyecekler, değil mi? Böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Peki bu şirketler nasıl bir pazarlama yaptı da sigaranın bu kötü şöhretini değiştirdi? Aslında değiştirmediler. Sigaranın bu kötü şöhretinden faydalandılar. Adem ile Havva'dan beri bildiğimiz bir gerçek var ki yasaklı olana dair bir çeşit arzu duyarız. Bir şey yasaklandığında insan beyni otomatik olarak ona karşı bir merak geliştirir.
Bir şeyin yasaklanması onun önemli bir şey olduğunu düşünmemize neden olur. Sonuçta sıradan önemsiz bir şey neden yasaklansın ki? İşte insanın bu yönelimini bilen sigara şirketleri de birçok yasak ve sınırlama ile karşı karşıya kalan ürünlerini pazarlayabilmek için insanların bu merak dürtüsünü kullandı. Sigarayı yasaklamak bir nevi sigaranın reklamını yapmak gibiydi. Sigaranın yasak olması onu kullanmayı havalı kılan özelliklerden biriydi. Çünkü kurallara uymamak, farklı olmak ve farklı olmak da havalı olmak demekti. Yine de bu tek başına yeterli değildi. Sadece yasaklı ve bazı kısıtlamalar var diye milyonlarca insan sigara almayacaktı elbette. Bu insanların teşvik edilmeleri gerekiyordu. Peki kim tarafından? Eskiden olduğu gibi doktorlar tarafından mı? Peki ya sahte bilimsel makaleler? Hayır, bunlar şimdiki marka algısıyla uyuşmazdı. İnsanları sigaraya teşvik edenlerin rol modeller olması gerekiyordu. Şirketler şunu anlamıştı. Bir insana bir şeyi kullandırtmak için o insanın sevdiği, değer verdiği ve her şeyden önce özendiği biri tarafından kullanılması lazımdı. Tıpkı giyim tarzları ve aksesuarlar gibi kullanılan ürünlerin de işlevlerinden daha çok kimin kullandığı önemliydi. Bu yüzden sigara şirketleri dönemin en büyük medyası olan Hollywood'a büyük yatırımlar yapmaya başladı. Karizmalarıyla insanları kendilerine bağlayan birçok aktörün kameralar önünde sigara içmesi sağlandı. Yönetmenler sigarayı kutlama sahnelerinde, melankolik sahnelerde, karizmatik sahnelerde, birliktelik kurulan sahnelerde hepsinde karakterin iç dünyasını dışarı yansıtmak için bir araç olarak kullandılar. Sigara sadece bir ürün olmaktan çıkıp bir sembole dönüşmüştü artık. Kültürümüzün sürekli maruz kaldığımız bir parçası olmuştu. Ancak sigara şirketleri için büyük bir sorun daha vardı. Hollywood'da sigara kullanan oyuncuların çoğu erkekti ve sigara eril bir sembol olmaya başlıyordu. Kadınların halka açık yerlerde sigara içmesi, kadınların sigara içerken erkeksi gözükmesi gibi nedenlerden dolayı bir tabuya dönüşmüş ve halk tarafından ayıplanmalarına neden olmuştu.
Why don't you settle back and have a full-flavored smoke?
Sigara şirketleri müşterilerini ikiye katlamak ve kadınların da rahatça sigara içebilmesini sağlamak için feminist organizasyonlar düzenlemiş, toplum tarafından kabul görmüş ve sevilmiş kadın figürlerine de sigara kullandırtarak bu algıları yıkmaya çalışmışlardı. Kadınları özgürlük ve eşitlik adı altında toplayıp kendi ürünlerinin reklamlarını yaptırmış ve müşteri sayılarını katlamışlardı. Sigaraları kadınlar için Torches of Freedom yani özgürlük meşaleleri olarak tanıtmışlardı. Kadınlar eşit haklar için mücadele verirken bir yandan da özgürlük meşalelerini alevlendirmiş ve sigarayı feminist hareketin sembollerinden birine dönüştürmüşlerdi. Sigara artık erkekler için masküleniteyi ve gücü ifade ettiği kadar kadınlar için de eşitlik ve özgürlüğü ifade ediyordu. Sonuç olarak iki taraf da sigarayı satın alıyordu ve ekranlarda sigara içen o havalı insanlar gibi olmak istiyordu.
Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. Sigara kullanmak bizi özendiğimiz o insanlara dönüştürmüyordu. Sadece taklit etmemizi sağlıyordu. Dışarıdan bizi havalı gösteriyor ancak içten içe bizi yiyip bitiriyordu. Gerçekten sigara kullananlar sigaranın havalı bir şey olmadığını iyi bilirler. Her bir öksürüklerinde, her bir sağlık sorunlarında ya da her bırakma girişimlerinde sigaranın gerçekten ne olduğuyla yüz yüze gelirler. Sigaranın anlatılmayan, anlatılsa da önemsenmeyen gerçek yüzüyle karşılaşırlar. Sinemada var olan havalı karakterleri hep sigara içerken görüyoruz. Ancak ölümüne öksürürken, hastane odalarında uzanırken ya da sigarayı bırakmaya çalışırken girdikleri sinir krizlerinde pek görmüyoruz. Bu nedenle hiçbir kötü sonucu olmayacak sanıyoruz. Ancak fena yanılıyoruz. Bir tarafta yasaklara karşı geliştirdiğimiz zaafı kullanan, rol modeller yaratıp zehirli ürünlerini bizlere pazarlayan mega şirketler, bir taraftan da tüm bunlara rağmen hayır, ürünlerinizi almak istemiyorum deme özgürlüğüne sahip bizler. İşte böyle bir durumda sormamız gereken soru şu olur. Eğer o elmanın ardında ne olduğunu bilseydin, yine de o elmayı yer miydin?